Merhaba arkadaşlar. Yeni bir videodan, yeni güzelliklerden, bu çiçeklerden selamlar, sevgiler. Değerli dostlarım, sevgili arkadaşlarım. Yine bir video çekeyim dedim. İşten güçten zaman olmuyor. Bu güzellikleri çekip paylaşamıyorum. Dedim yine bugün bir tane çekeyim, paylaşayım. Asıl günün konusu bunlar değil arkadaşlar. Neler açtı neler. Harikalar. Görmeniz lazım. Gerçekten de görmeniz lazım arkadaşlar. Çok güzel, çok güzel, çok güzel bir şeyler açmış bahçemde. Beraber gidip bakalım. Arkadaşlar bunların temizliklerini bir türlü bitiremiyorum. O bir taneyi yapıyorum, diğeri yetişiyor. Diğerini yapıyorum, diğeri yetişiyor. Böyle iki defa tohum aldım. Ama tekrar almam lazım zamanım olursa. Bir sürü tohum var üstünde. Begonyalar, sardunyalar. Bu arada arkadaşlar bunda da bir tohum var. Buna da çok sevindim. Geçen sene diğeri hiç tohum yapmamıştı. İki tane. Arkadaşlar bir tane daha varmış. Dün onu gördüm. Bunu görmedim. İki tane de tohum bu diğer abitülonum yapmış. Böyle de çok güzeller. Çok maşallah subhanallah diyelim. Böyle bir kaldıraç tutalım. Bunlar yağmurdan çürüdü. Tekrar çıkıyorlar. Böyle ama asıl güzelliğe gidelim. Bu güzeller güzeli de coştu, coştu. Bakar mısınız? Çok güzelim, çok. Maşallah, maşallah bir dalda. Hem tek renk açarım hem çift renk açarım. Allah'ın yarattıkları işte böyle şeyler. Biz bunları hiçbir zaman bir kelimeyle ifade edemeyiz. Allah'ım sen çok büyüksün. Kadirsin. Arkadaşlar böyle arada gelmiş. Alması gerekeni alacak. Arkadaşlar biz yavaş yavaş bahçemdeki diğer güzelliğe gidelim. Bunlara başka gün döneceğim. Size tekrar anlatacağım. Bir sonbahar için hem temizlik hem vitamin vereceğim. Biliyorsunuz sonbahar artık kapımızda. Allah hayırla geçirmemizi, geçirmemizi, huzurla bitirmemizi nasip etsin İnşallah. Hepimiz için, bütün dostlar, bütün arkadaşlar için.
Her mevsim kendi güzelliğiyle gelir. Kendi güzelliğiyle geçer. Sonbaharın yaprak dökümü bile çok güzel olur arkadaşlar. Arkadaşlar hangisini size çekeyim bilmiyorum. Ama bugün o güzellikleri size çekmem lazım. Sürpriz güzellikler gerçekten. Gerçekten arkadaşlar bu arada o videolardan sonra bir taneyi daha paylaşamadım. üç bölüm çekmiştim. Böyle bir temizlik de yaptım. Hatta bakar mısınız bu köşe bucakların hepsini temizledim. Bunlar çok sürüyor, inanır mısınız? Bir yarım günümü bu köşe bucaklara harcıyorum. Bir tarafa. Böyle buradaki taşlardan bu otları kesip uzaklaştırıyorum. Çünkü yoksa taşların üstünü kapatıyor. Kesim de yaparken, çim biçilirken çok zor oluyor. Böyle bayağı bir rahat oluyor. Böyle bir temizlik yaptım. Lavantaların yerini değiştirdim. Morgen. Nein, ich habe Auto. Danke. Böyle arkadaşlar. Sabahleyin çiçekler çok mutlu oluyor biliyor musunuz? Size de bir tane günaydın. Çiçeklere de birer tane günaydın. Brilantlar açmaya başladı. Bunun yerini değiştirdim. Bu brillantım da çok güzel oldu. Buradaki daha açmış ve bitmiş bütün çiçekleri temizledim. Arkadaşlar. Burada bir tane lavanta kaldı. O lavantanın yerini de değiştirmeyi düşünüyorum. Biz yavaş yavaş, o gün elimden düştü, kırıldı. Üzerinde kalanlarla kaldı. Böyle. Şimdi buradan bir çıkıp o güzellikleri size göstermeye gidiyorum. Arkadaşlar karıncalar bunları burada da yediler arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. <clears throat> Kusura bakmayın. Boğazım hep kapalı. Biz böyle gidiyoruz. Böyle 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 böyle. Hı. Arkadaşlar yaprak güzelleri dediğimiz, çay çiçekleri dediğimiz tohuma durdu. Bunlara da güzel bir saksı bulmalıyım. Çünkü kışın içeri almayı düşünüyorum. Çarkıfelek acayip açmıştı. Her yeri doluydu. Dop doluydu. Bugün daha az var üstünde. Bilmiyorum diğer tarafta da var mı? Bakmam lazım.
Evet var ama çok az. Böyle ortalarda ortalarda. Bakar mısınız, bunlar dün açıp da bugün kapatmak üzere olanlar. İki gün zaten duruyor çarkıfeleğin çiçekleri. Neyse. Arkadaşlar işte burada. Bunlar daha kaldı. Gördüğünüz gibi o taşların üstünü kapatmaya çalışıyorlar. Bunları da kesip düzeltmem lazım. Bu taraflar daha kaldı ama olsun. Biz gidelim. Muhteşem sürprize sürpriz. Bakar mısınız? Bakar mısınız? Arkadaşlar geceleri daha çok güzel açıyor ama o defa da karanlık oluyor, çekemiyorum. Ama olsun, şunun anda da çok güzeliz. Çok çok güzeller maşallah subhanallah. Arkadaşlar koku alamıyorum halen bu arada. Eşim dedi çok güzel kokuyor burası, bir sabun kokuyor dedi. Ben de dedim ki dedim meleklerin borusu kokuyormuş dedim. Gelip kokladı. Evet gerçekten buymuş dedi. Hatta oğlum da koşup geldi kokladı. Böyle güzel açtılar. Sabahleyin burada güneş çok alıyorlar. Bir öğleden sonra bir böyle bir çöküyor bütün yaprakları. Ondan sonra da böyle bu güzellikleri açıyorlar. Arkadaşlar buradan bir tane kopmuş ama nereye gitmiş bilmiyorum. Çok güzeller değil mi? Çok merak ediyordum. Aslında ben renklerini kırmızı, sarı ve pembe aldım. Bu pembe açtı. Diğeri de pembe açtı. Bakacağız, bir tanesi daha açmadı. Bari o sarı açsa ya da kırmızı açsa diye düşünüyorum. Ama olsun, her renkleri de çok güzel. Böyle şölen gibiler. Gördüğünüz gibi sümüklü böcekler gelip yiyormuş. Onu da sümüklü böcek koparmış demek ki. Aslında bunlar sümüklü böcekten ziyade salyangoz. Bakar mısınız, bu gece çok yemişler. İnanın bu zavallı çiçeklerin de bayağı bir oradan buradan düşmanı var. Ama çok güzeller. Maşallah, subhanallah. Hepinizden bir maşallah alıyoruz değil mi arkadaşlar? Ne kadar güzeller.
Akşam sefaları akşam çok güzel açmıştı arkadaşlar. Şu anda yine kapanmışlar. Adı üstünde akşam sefaları. Arkadaşlar, pencerenizden çiçek, kalbinizden sevgi ve huzur, vücudunuzdan sağlık eksik olmasın. Bu güzelliklerin güzelliğinde bir gününüz, bir ömrünüz olsun. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın. Sevdiğiniz yerde sevdiklerinizle kalın. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar o kadar çok çiçek var bahçemde ama benim zamanım yok paylaşmaya. Olsun, bunlar da güzel. Bunlarla da idare edelim. Kendinize iyi bakın.